Eğitim öğretim yılı başlıyor. Zafer Partisi olarak da bazı tespitleriniz var. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi e, ben şunu sormak istiyorum yönetici arkadaşlarımız, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na ve buradaki işte bölge müdürlerine mi diyeyim, valiliğe mi söyleyelim bunu? Biz paralı eğitime geçtik Türkiye Cumhuriyeti olarak, bizim bilgimiz mi yok? İnsanlardan on bin ile otuz bin lira arasında para isteniyor okul aile birliklerinden. Yani yirmi iki bin lira asgari ücretin olduğu bir ülkede insanlar çocuklarını okula göndermek için bu paraları ödeyebilir mi? Yani böyle imkanlarımız olsa zaten çocuklarımızı biz özel okula yollarız, doğru mudur? Yani bir devlet okulunda otuz bin lira para, para talep edilmesi ne kadar doğru? Bu halk bunu nasıl ödeyecek? Acaba asgari ücretten arkadaşlarımızın haberi yok mu? Biz bunları sormak istiyoruz.
Bu gibi şikayetler geliyor değil mi size?
Ee, sürekli yani biz şimdi iktidar partisi değiliz malumunuz. Biz muhalefetteyiz. Özellikle bu hafta için söylüyorum. Takribi günde on telefon geliyor bana. İşte şu okulda böyle bir para istendi. Ya bunun büyük bir kısmı üyelerimiz ya da sesini duyuramayan vatandaşlarımız da var. Tabii tek üyelerimiz de değil. Ee, müdahale olmaya çalışıyoruz. Gidiyoruz, rica ediyoruz mesela müdürlerden. Müdür arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Artık bu bizim siyasi kimliğimizden dolayı mı onu bilmiyorum.
Evet.
Diyoruz ki işte müdür bey, yani bu arkadaş bu rakamları ödeyemez. Yani yirmi iki bin liraya çalışan veya otuz bin liraya çalışsın. Bizim tek sorunumuz çocuklara gidip okul aile birliğine otuz bin lira vermek değil ki. Bu çocuklar e, iaşesi var, kıyafetleri var. Doğru mudur? Yani bilmiyorum yani e, bu sorunu biz hala çözemedik.
Yetkililer neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Vallahi yetkililere insaf diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Yani yazık, günah. Yani bu insanlar bunu hak etmiyorlar. Bizim milletimiz bunu hak etmiyor. Türk milleti bu şekilde yaşamamalı.